Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslan. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisi ikinci bölümü çekiyorum. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve e, şimdi bir karara vardım. Elmastan bir kılıç yapacağım. Şöyle. Pardon pardon şöyle, evet. Şöyle bir kılıç yaptım. Şimdi e, bunu kullanacağım artık. Bunu çöpe atabiliriz. E, ve çöp yakma makinemiz olarak adlandırdığım yer burası. Çöplerimi artık burada yakacağım. Şöyle durun. Bir dakika. Heh. Biraz daha yaklaşmamız gerekiyor. Bir dakika ya. Heh, tamam, şöyle Q ile alsak daha iyi olabilir. Evet. Çöpleri yakma yerimiz burası. Şunu atalım. Başka. Tamam, başka bir şey yok. Çöpleri yaktık. Şimdi e, bir yatak falan bulsak mı? Yoksa direkt madeni mi atsak? Direkt bir madene inelim arkadaşlar. O zaman direkt bir madene inelim. Evet, şöyle. Şöyle seni de alalım. Tamam. Madene inmeye hazırız. Şöyle bir gidelim. Şurada hatırlarsanız bir maden vardı. Eyvah, creeper. Tamam. Orası aka dursun, hem çıkmamıza vesile olur. Bir dakika. Şöyle bir inelim aşağıya. Oo, güzel güzel. Raylı yerlere geldiysek güzel, tamam. Minecraft'ta gördüğünüz gibi böyle e, önceden yapılmış hazır madenler var arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Suyu kapatsa mıydık burada ya? Şuradan gelmesi iyi olurdu aslında su. Bir elmas kılıcımız var. Tehlikeli değiliz. Bir de e, bir set dizsek çok iyi olur. Yanımıza da yemek almamışız. Şöyle. Şunları bir toplayalım o zaman. Evet. Şöyle. Tamam. Hmm. İyi. Bir dakika, siz de görüyorsunuz. Tamam. Ee, şöyle. Bir dakika. Şöyle bir ışıklandıralım.
Tamam. Bir demir bulsam güzel olacak aslında. Demir var mı buralarda? Heh, bulduk demiri. Şöyle. Bir set dizelim demirden. İlk önce bir çalışma masası yapalım. Evet, şuraya koyalım. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Bu demirler ısına dursun burada. Ee, şunu şuraya koyalım bir. Şurada da demir var. Bunu da toplayalım. Başka. Şöyle kaybetmemek için böyle, e, koyup gidelim. Bir yerden creeper sesi geldi ama nereden olduğunu bilmiyorum. Şuraya bir, ha, demir. Evet, şöyle bayağı çıktı buradan. Bu bölüm maden üzerinde geçirebiliriz. Şöyle. Bir şey yok herhalde burada. Şu demirleri de koyalım, bizde olan demirleri. Şunları da bir toplayalım. Gerekecek çünkü. Şuraya değineceğim. Şu demirleri bir koyalım. Ha, burada da var. Tamam. Evet. Şöyle bir koyalım. Şimdi bir aşağıya inelim isterseniz. Şöyle. Hı. İlk buraya bir gidelim. En yakın yer burası. Demir var zaten. Evet, tamam. Bayağı kömür var. Kömürde sıkıntı yok. Şurada creeper var da çıkabilir mi? Çıkamaz. Patlıyordu herhalde. Değil mi? Bir dakika.
Tamam, ikisini de öldürdük. Şöyle atlayacağız zaten aşağıya mecburen. O bayağı büyük yere geldik yalnız. Kaybolmasak iyi. Bir dakika. Fazla derinlere girmek istemiyorum. Bir set yapacak kadar demir toplayalım yeterli. Şurada altınlar falan var. Ha, burada da demir var. İyi. Oo, burada demir var. Dur. Tamam. Başka yaratık yok herhalde, değil mi? Demir e, küreği çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaratıklardan da e, bir tane falan. Allah. Son anda öldürdüm yalnız. Çok sessiz geliyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle. Kaç tane oldu? on yedi tane. Burada da var. Evet. Şimdi şöyle bir gidelim. Allah. Bir dakika. Ee, kasma. Şu an daha yeni öldüğümüz için kasıyor. Ee, şunu şöyle koyayım. Şuraya koyayım. Ha, şeyimiz yok. Kömürümüz yok. Bir dakika. Şimdi o kömürleri nereden bulacağız, o var. Ben nereye gitmiştim? Böyle düz gitmiştim herhalde, değil mi? Evet. Buradan sağa değil sola herhalde. Yok, sola gitsem buraya herhalde meşale koyardım.
Acaba nereden gelmiştik biz ya? Şöyle bir şuradakileri de toplayalım. Evet. Oo, buradan düşsek ölürüz tabi lan. Şimdi buradan bir deneme. Evet, atladık. Acaba nereye gitmiştik? Bir dakika, bir daha bir bakalım. Şöyle bir gelmesini sağlayalım buraya. Yay çıktı, oley. Tamam. Yayı da aldık. Şimdi ben buradan mı gitmiştim? Meşale koymuştum diye hatırlıyorum. Tamam. E, bir de buradan gidelim. Heh, hatırladım hatırladım. Tamam. Lapis lazulileri almamıştık buradan, doğru. Ha, burada zaten. Bir senin alayım. Biraz kömür alıp gidelim. Ya da şuna dalalım. Bunlar ne işimize yarayacak bilmiyorum ama alıyorum işte. Şuradan kömür de alalım. Siz de rahatça görebilirsiniz diye meşale koyuyorum buralara. Yeterli herhalde bu kadar. Kendimizi bir öldürelim şimdi. Ay, alev atlayalım. Tamam. O gece olmuş zaten. Hangi eve saldırıyorlar? Evet, gene aynı eve saldırıyorlar. Bir tane daha eve saldırıyorlar şu an. Tavuk can çekişiyor şu an. Heh, bir de buradaki saldırıyorlar. Tamam.
Bir dakika. Şöyle. Ee, on dört tane var. Şöyle şöyle şöyle. Şuraya koyalım ve ısıtalım bunları da. Evet, şöyle şöyle. Şöyle bir giyelim bunları da. Şuradan da çıkacakları da alalım. Bu bölümde burada sonlandırayım arkadaşlar. Çünkü, ee, bayağı bir şey yaptık bu bölümde de. Her gece olduğunda kapatacağım yatağımız olmadığı sürece. Yatağımız olduğunda biraz daha uzun tutabilirim ve şurada zırhlı zombi ya da iskelet var. Ha, iske zombi. Oo, kaça kaç aldılar. Tamam. Burada da bir mağara gibi bir yer var herhalde. Şöyle bir gidelim. Bak ya, yine saldırıyor. Şöyle bir girelim evimize. Şöyle bir kask yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oldu. Şimdi, ee, şöyle kazma yaptık bir tane. Gereksizleri yakabiliriz artık. Şöyle bir yakalım. Başka şurada da var gereksiz. Creeper geliyor şu an gördüğünüz gibi. O patladı ya. Şurada örümcek var. Şurada da bir örümcek. Sabahları örümcekler sizlere saldırmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle. Lan vur. Bakalım hepsi tamamlanmış mı? Bir dakika. Evet, şimdi balta ve kürek yapıp bunu da burada bitireceğiz.
Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle bir dizim yapalım. iki, dört. Baltamız nerede? Heh. üç. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.